Hepinize tekrardan merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni aldığım Tofaş Şahin'i tanıtacağım. Hemen şöyle arabayı getirelim. Arabayı bilerek mavi renk aldım. Kırmızı ve beyaz da vardı ama mavi hoşuma gidiyor. En de sevdiğim renk. O yüzden mavi aldım. Belki sonra arkadaşlar tavanı siyah kaplayabilirim. Bilmiyorum. Şöyle yaptığım işlemlere bahsedeyim şimdi. Şöyle kamera netlerse. Arabaya body kit yaptım. Neden netlemedi anlamadım. Body kit için şöyle tamponu full siyah yaptım. Bir de tamponda küçük bir nazarlık oldu. O yüzden siyah kapladım. Sonra bu kromdu. Göğsü kromdu. Siyah kapladım. Şöyle farlarını kızgın dursun diye böyle yaptım. Öyle kızgın gibi. Stop. Aman. E, stop. Sinyallik ekledim. Stop dediğime bakmayın. Jant değiştirdim. Arabanın önünü bastım zaten. Arkası orijinal. Sonra şu çamurluklarını siyah kapladım dört bir yanda. Şöyle gördüğünüz gibi siyah. Sonra içini T logolarıyla şöyle gördüğünüz gibi arka koltukta da var da karanlık kaldığı için gözükmüyor. Arka koltukta T logoları var. Ee, kapı kollarını siyah yaptım. Şu şeyleri, çıtalarını da siyah yaptım. Camlar filmli olduğu için dedim onlar da siyah olsun, güzel dursun. Sonra arkasını da stop farlarını siyah kapladım. Ee, ikili egzoz yaptım. Araba yere düştü. Egzozlar, korda egzozlar yamuldu bayağı. Ben onları pense düzeltebildiğim kadar düzelttim. O yüzden yamuk duruyorlar. Onları sonra değiştiririm. Dikiz aynalarını beyaza kapladım. Yani araba yaptığım işlemler bu. Bence güzel oldu araba. Belki sonradan tekrar spoiler yapabilirim. Dediğim gibi tavanı siyah kaplayabilirim. Onlara bakacağım, bilmiyorum. Evet arkadaşlar, bu videomuz da bu kadardı. Videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Ee, hala kanala abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın ve bay bay.